İyi günler dilerim. İlk bir ve ikinci konu anlatım videolarımda gelişimin temel kavramlarını ve gelişimin temel ilkelerini izah ettim. Bu yapacağım konu anlatımının konusu ilk olarak gelişimin bir bütündür kısmındaki şematik düzenleyicileri size izah etmek istiyorum. Şimdi bu şematik düzenleyici şunu izah ediyor. Tüm gelişim alanları birbirini etkilemektedir. Ben tecrübe ettiğim, özel eğitim alanında tecrübe ettiğim bu süregelen yıllarda özellikle otizm spektrum bozukluğunda hep velilerimin şunu göz önünde bulundurduklarının bilincine vardım. Her zaman çocuğun yapabildiklerine bakmayıp yapamadıklarına odaklanma gibi bir süreç içerisinde oluyorlar. Ben hep bunu deneyimlediğim için bu konuda az çok bazı bilgiler size izah etmek istiyorum. Şimdi gelişim bir bütündür. Nasıl bütündür? Burada bu şematik düzenleyicide 5 adet kavrama yer verilmiş. Bilişsel gelişim, alıcı dil ve ifade edici dil gelişimi, kaba motor ve ince motor gelişim, sosyal duygusal gelişim alanı, uyumsal beceriler gelişim alanı. Şimdi bilişsel gelişim alanı çocuğun bireysel bilişsel performansıdır. Yani çocuğun bir şeylerin farkında olabilmesi, bir şeylerin bilincinde olabilme yetisine bağlı olarak ortaya çıkan bir durumdur. Bilişsel gelişim kısacası bilişsel performans düzeyidir. Bilişsel performans düzeyi, yani bir şeyi algılayabilme yeteneği ya da bir şeyi algılayabilme güdüsü, çocuğun alıcı dilini ve ifade edici dil gelişimini etkiler. Nasıl etkiler? Şimdi biliş manasında olgunlaşmış, hazır bulunuşluk düzeyine gelmiş olan bir öğrenci alıcı dilini geliştirebilir. Nasıl geliştirebilir? Alıcı dil nedir? Alıcı dil çocuğun bir şeyleri anlayabilme yeteneğidir. Nasıl anlayabilme yeteneğidir? <clears throat> Örneğin aileler her zaman çocuğum konuşamıyor diye bana sürekli sorular sorarlar. Çocuğum konuşamıyor, kelime çıktısı yok, ne yapmam gerekir? Ben hep velilerime bunu söylüyorum. Bilişsel gelişimi gelişme sürecinde olan bir çocukta alıcı dili geliştirmek önem taşıyan elzem niteliklerden bir tanesidir. Neden? Çünkü alıcı dil ifade edici dilin temeli niteliğindedir. Alıcı dil nedir? Alıcı dil çocuğun yönerge verdiğinizde verdiğiniz yönergeleri anlayabilmesidir. Ben dönemin başında öğrenciler sınıfa geldiğinde çöp at dediğimde o yönergeyi bile anlayamadıklarını görüyorum. Ev ortamında bu tarz beceriler genellenemediği için ya da bu tarz beceriler çalışılmadığı için, alıcı dil gelişmediği için, zaten alıcı dilin gelişmediği bir ortamda ifade edici dilin kolay kolay gelişebileceğini söyleyemeyiz. Neden? Çünkü Önceki videolarımda bahsetmiştim. Belli başlı beceriler için kritik dönemler vardır. Kritik dönemlere ek olarak bu tarz beceriler birbirlerine kümülatif, basamaklı olduğu için alıcı dil becerisini geliştirmemiş olan bir öğrencinin ifade edici dil becerisini geliştiremeyebiliriz. Buna nasıl izah edebilirim? Örnek vermek gerekirse alıcı dil becerisi iyi olmayan öğrencilerim oluyor. Bazı otizm spektrum bozukluğu olan öğrencilerden mesela örnek veriyorum geçmiş yaşantımda deneyimlediklerimden. Ekolalia, yani ekolali çok fazla. Ekolali nasıl gelişiyor? Ya gecikmiş ekolali olarak gelişiyor. Gecikmiş ekolali nedir? Önce onu söyleyeyim sizlere. Önceden duyduğu bir ses çıktısını ilerleyen zamanlarda çocuğun söyleyebilmesi. Öncesinde örneğin anne ile babanın bir arada konuştuğu bir konu olabilir ya da herhangi bir kelime olabilir aile ortamında deneyimlenmiş. Bunu ilerleyen süre zarfında çocuk söyleyebilir. Bu gecikmiş ekolali oluyor. Sürekli tekrar ediyor aynı şeyi. Örneğin misal aklıma şu an ekmek kelimesi geldi. <laughs> Kuru ekmeği çok severler bu arada kıtır olduğu için. Ekmek, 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 ekmek sürekli olarak bunu söylemesi gecikmiş ekolaliye örnektir. Ve ekolalinin bir örneği daha var. Ekolalinin bir örneği de nedir? Özellikle ev ortamında çocuğu oyalayabilmek adına ellerine telefon veren velilerimiz çok oluyor. Bu tarz durumlarda çocuk telefon ekranında gördüğü ancak anlamlandıramadığı, sadece zihnine yerleştirdiği belli başlı kelimeleri ya da şarkıları, bu Niloya şarkıları olabilir ya da Küçük Otobüs Tayo'yu çok seviyordu. Bir tane Poyraz diye öğrencim vardı. Sürekli oradaki belli başlı kelimeleri okul ortamında ya da ev ortamında sürekli tekrar ederler. Sınırlı yineleyici davranış deriz. Bu da bir sınırlı yineleyici davranıştır. Tekrar eder, tekrar eder, tekrar eder. Niloya, Niloya ya da önceden Kayu vardı. Şimdi Kayu kalktı gerçi çok fazla izlenen bir çizgi film değil. Maşa ile Koca Ayı genellikle bu jenerasyonun izlediği çizgi filmlerden bir tanesi. Demek istediğim, ya gecikmiş ekolali ile günlük yaşantısında duyduğunu sonradan söylüyor ya da çizgi filmlerden öğrendiği işlevini bilmediği kelimeleri kendisi ifade ediyor. Tekrar niteliğinde ifade ediyor. Aileler bunu duyunca şaşırıyor. O çocuğum konuşabiliyor, belli başlı kelimeleri seslendirebiliyor, işlevine uygun konuşabiliyor dediklerini duyuyorum. Bana bunu söylediklerini de Söylediklerini de hatırlıyorum önceki süreçlerimde ya da günlük yaşantımda şu anda aynı şeyleri yaşıyorum. Ancak bu tam manasıyla işlevine uygun bir ifade edici dil değildir. Biz bunu ifade edici dil olarak kabul etmiyoruz. Çünkü ifade edici dil çocuğun şemasında, yani zihninde kendini izah edebilme yeteneği olması anlamına gelir. Bunu da çocuğun kazanabilmesi için ilk etapta alıcı dil becerisini geliştirmesi gerekir. Alıcı dil becerisini geliştirmek için çocuğa yaptırmak istediğimiz becerileri, örneğin çöpe at ya da gel, git, otur, bu tarz basit yönergelerin her biri alıcı dildir. Çocuğun alıcı dilini geliştirmeden ifade edici dilin tam manasıyla gelişebilmesini çocuktan bekleyemeyiz.